Covid üzerine aslında çok fazla şey söylendi. Neredeyse son 2 yıldır çoğu içerik Covid üzerine, pandemi üzerine. Malum olduğu üzere bizler de iletişimle ilgilenen insanlar olarak kendi çapımıza nacizane ne tür farklılıklar var, ne tarz ilhamlar aldık. Bununla ilgili bir analiz yapmaya çalıştım kısıtlı bir süre zarfında. Öncelikle tabii ki pandeminin tanımına değinmek istedim. Dünya Sağlık Örgütü'nün ve kelime kökeninin nereden geldiğini, pan, tüm, demos, insanlar kelimelerinden türediğini bir kez daha hatırlatmak isterim. Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemiyle ilgili bir tanımı var, virüsle ilgili olarak. Pandemi ve salgınlar dünyada ne yaptılar? Bütün toplumsal yapıyı, ekonomik, iktisadi hayatı, sosyokültürel yapıyı, kısacası her şeyi derinden etkilediler. Sadece bugüne münhasır olmayan Covid'den daha önceki zamana da düşündüğümüzde İspanyol gribidir, kara veba gibi hastalıklar dünyayı tarih sahnesi boyunca işgal etmiştir ve binlerce, milyonlarca insanın ölmesine ve toplumlarında dönüşmesine neden olmuştur. Elbette ki konumuz gereği pazarlama ve reklamcılık sektöründe ilk başlarda ben bu çalışmayı hani son bir yıl içerisinde hazırlamıştım. Hani ilk başlarda şimdiki gibi alışık olmadığımız yeni yeni dönüşümler mevcut hatırlarsak. Bu bağlamda işte reklam dünyasında, afiş dünyasında, dijital iletişimde ne şekilde yakalandık, hazırlıksız mı yakalandık veyahut firmalar, kurumlar, büyük şirketler ne şekilde pandemiyle ilgili projeler, kampanyalar hazırladı. Bir kısmını yer vermeye çalıştım. Tabii ki virüsün Wuhan'dan çıktığına dair söylemler mevcuttu. Elbette ki sistemlerin işleyişine de bu virüs neden oldu. Onun dışında <clears throat> insan faktörüne meydana gelen bu durum, hazırlıksız yakalanan ya da hazırlıklı olan olmayan tüm kurum ve kuruluşları derinden etkiledi. Pandeminin ilk başlarında özellikle interaktif ve inovatif televizyon reklamları üzerinden yapılan reklamlarında geri görüşlerinde önemli <clears throat> artışlar yaşandığı kat edilmişti okuduğum, araştırdığım kaynaklarda. Örneğin ilk başlarda Louis Vuitton firmasının yıllardır parfüm üreten bu firmanın el dezenfektanı üretecek ilanını yayınlayarak bu alanda ilk yeni yeni farklılık yaratmaya çalışan bir kurumdu. Tabii bu farkındalık yarışına ve pandemiye dikkat çekmek için işte bu 1,5 yıl, 2 yıllık süre zarfında da firmalar öncü adımlar atmaya çalıştılar. Örneğin Absolut firması, Vodka firması küçük işletmelere yardım için, özür dilerim, o Facebook onu yapıyor. Alkol üretiminin bir kısmını dezenfekte kullanımına ayırarak bir farkındalık yaratmaya çalışmıştı. Yine pandeminin ilk başlarında Facebook küçük işletmeler için destek paketini açıklamıştı. Airbnb firması İtalya'da sağlık çalışanlarına ücretsiz konaklama imkanı sağladığını o dönemlerde ilan etmişti. Daha sonra hatırladığımız üzere pandemiyle ilgili olarak koronanın yayılması ile ilgili özellikle Çin coğrafyasından dünyaya baktığımızda haber alma ve doğru bilgiye ulaşma bağlamında çok fazla tartışmalar meydana geldi ve Çin'in bunu sakladığını, pandeminin etkisini dünyaya ve kamuoyuna ilan etmediği yönünde ciddi suçlamalar ve iddialar mevcuttu. Bu iddialardan bir tanesini kırmak için çok ünlü bilgisayar oyunu olan ve telefon oyunu da olan Minecraft, Çinli vatandaşlar başta olmak üzere vatandaşların haber alma özgürlüğünü desteklemek için onları oyunların içinde bulunan sansürsüz dijital kütüphanelere yönlendirmiş. West China Hastanesi'ne yardım taleplerinin yoğunlaşması ve kolaylaşması için China Telecom firması bir adım atmış o dönemde. Ardından Dunkin' Donuts firması sosyal mesafenin önemini vurgulamak için on the go sipariş veren müşterilerine ekstra 100 puan vermiş ve daha sonra tabii ki diğer yemek firmaları bu yarışa ortak olmaya çalıştılar. Her Şey firması fiziksel teması ön plana çıkaran reklam filmini yayından kaldırmıştı. Onun dışında başka örneklere değinirsem tabii ki hashtag kullanımı bu dönemde fazlaca arttı. İşte evde kal, sosyal mesafe, aşı vesaire. O dönemde Skyne firması da evde kalmaya teşvik etmek için hashtaglerini kullanmış. Reddit firması afişlerini billboardlarda yayınlamış. Bu arada markaların, kurumların pandeminin ilk evrelerinde neler yaptığını görmekteyiz. Time Out firmasına birazdan göstereceğim. O dönemde görsel boyutta birkaç tane örneği yer vermeye çalıştım. Tabii ki çok fazla örnek var. Vaktinizi de çok fazla almak istemiyorum ama işte Time Out firmasının Time Out'u in'e dönüştürdüğünü görüyoruz. Burada işte tokalaşan insan motifin yerini dirsek teması ya da belki bunu ilerleyen zamanlarda omuz omuza veya bugün yaptığımız yumruklaşmaya dönüştürebileceğine dair bir örneğe vermeye çalıştım. Hakeza markaların sosyal mesafeye dikkatini çekmek amacıyla sitelerinde yayınladığı örnek logolarını görmekteyiz. İşte araç sektörü, otomobil sektörü ve Coca-Cola yiyecek içecek sektörünün etkilendiğini ve sosyal mesafeni koru şeklinde Volkswagen'ın bir sloganını görmekteyim. Tabii o dönemde şu an bunlara alışığız ama bunlar ilk çıktıkları zaman önemli inovatif faaliyetlerdi. Bu temassız teslimat noktasında Domino's Pizza'nın drone ile ilgili ciddi yatırımları olmuştu.
Ve diğer kurumlar onu takip ettiler. Hatta bugün Türkiye'de de işte Aras Kargo, Yurtiçi Kargo vesaire kargo firmaları işte evinize bir kargo getirdiği zaman hemen telefonunuza mesaj geliyor. Temassız teslimat diyor. Orada yine bir dikkat çekmeye çalışıyoruz. Sosyal mesafeye ve bulaşma riskini azaltmaya. Reklamcılığa etkisi nasıl oldu ilerleyen zamanlarda yakına doğru geldiğimiz zaman Google'da UNESCO'nun bu alanda bir işbirliği söz konusu oldu. Onun dışında pazarlama uzmanları, stratejistler, strateji uzmanları kampanyalarını, hedeflerini, reklam faaliyetlerini dönüştürmeye başladılar. Bu konuyla ilgili olarak yapılan anket ve araştırma çalışmaları var. Tabii ki bir krizden söz ediyorduk ve hala da bir krizden belki de söz edebiliriz. Bu bağlamda böylesine bir kriz ortamında reklam harcamalarının %69, %70 oranında gerileyeceği sonucuna ulaşılmış. Yerli işletmelerin %73 oranında bu krizden zarar göreceğini, ki nitekim esnaflar değil mi efendim bugün de hala aynı durumdalar. Buna ek olarak dünya üzerinde 4 şirketten en az bir tanesinin de pazarlama faaliyetlerini artıracağı o dönemde incelenmiş. Bir başka hususta da haber sektörünün %51 oranında, belki bugün daha fazladır, %60'lara belki de gelmiştir. Hobi ve ilgi alanlarının %31 oranında ki nitekim bir dönem işte yapım dekorasyon yerlerine gittiğiniz zaman oturacak bir sandalye bulamıyorduk. Kamp sandalyesi tarzında. İnsanlar ne yaptılar? Dönüşüme uğradılar. İşte artık AVM gezmek yerine sahile oturup tabure atmaya, sandalye oturmaya yöneldi. İlgi alanları değişti. Teknoloji, bilgisayar tabii ki bundan uzaktan eğitim de etkilendi. Hakeza şu an bu sunumu da uzaktan yapıyoruz. Dolayısıyla tablet, telefon gibi aygıtlara bu dönemde ihtiyaç arttı. Onun dışında <clears throat> Facebook o dönemden bugüne doğru bu faaliyetlerini arttırdı. Hashtagler üzerinden siz bugün bir Facebook'ta fotoğraf paylaştığınızda oraya korona ile ilgili bir şey yazdığınızda otomatikman hemen korona hakkında bilgi al şeklinde bir küçük kutucuk çıkıyor. Daha sonra ciddi diğer firmalarda Amazon gibi, Apple gibi, Microsoft gibi firmalarda çalışanlarını evden çalışmaya teşvik etmeye başladılar. Onun dışında eski satış reklamları ile ilgili yaşanan bir durum var. Tabii ki o konu çok detaylı. Bugün bile yeni yeni örnekler eklenebilir. Ben böyle 3-4 tane o dönemdeki şeyleri vermeye çalıştım. Türkiye'ye baktığımız zaman, Türkiye perspektifine baktığımız zaman işte tam kapanmanın ilk olduğu ve toplumda bayağı ses getirdiği tam kapanmanın ilk olduğu dönemde firmalarda ne yaptılar? Bu tam kapanma hakkında satışlarından etkilenmemek amacıyla ve bu tam kapanma hakkında sosyal mesafe ile ilgili afiş ve duyuru çalışmaları yaptılar. Boyner'in Twitter'da yayınladığı, o dönemde yayınladığı bir grafiği görüyoruz.
Mavi firmasının işte 19-2020 hatırlarsanız daha yeni yeni ilk girdiği dönemlere baktığımız zaman böyle bir çalışması mevcut. Yemek sektöründe işte bu durumun nasıl dönüşüme uğradığını görmekteyiz. Buna bir kısa bir mola olarak görülmüş ki bu mola bayağı bir uzun oldu aslında da. Devam ettiğimiz zaman Pentine'in sloganını hep birlikte olarak dönüştürdüğünü ve sağlık çalışanlarını alkışlamaya yönelik bir grafiğe yer verdiğini görmekteyiz. Şu an bunlara alışığız ama o dönemde firmalar bu tarz içeriklere ayak uydurmaya çalıştılar. Uzaktan teslimat ve temassız teslimata yönelik Türkiye'de birkaç örneği de vermeden önce Toyota firmasının çalışanlarına maaş ödeyeceği duyurusunu hatırlatıyoruz. Onun dışında İste Gelsin firmasının işte bugün Getir var, işte birkaç firma daha var. Uzaktan ve temassız yemek servisi hakkında, market alışverişi hakkında afiş çalışmasını görmekteyiz. Sağlık çalışanların yanında olduğumuza dair işte alkışlıyoruz türevi bir çalışmayı Arçelik firmasının beyaz eşya desteğini duyurmasıyla sloganlaştırdığını görüyoruz. Ve yine dünya üzerinden Fransa'da işte parlak zekayla aslında çok basit bir düzeltmeyle Stay Home'a dönüştürdüğünü görüyoruz. Ünlü sloganı. Evet, fazla kısa uzatmak istemedim. Çok fazla örnek var. Bunlar o dönemde öne çıkan çalışmalardı. Peki bu sektör nasıl etkilendi? Yıllardan beri işte gelen klasik reklamcılık metotları, bütünleşik pazarlama iletişimleri bu süreçten etkilendiler. Çoğu firmalar hazırlıksız yakalandı. Yeni firmalar ve başka firmalarda ne yaptılar? Kurumlarda kendilerini dönüştürdüler. Daha fazla bu sürece eğildiler. Onun dışında pandemi döneminde endişe ve stresimizin arttığını biliyoruz. Tüketim alışkanlıklarımızın değiştiğini hepimiz şahit olduk. Bu dönemde dünyaya yayılan bu kriz ortamında da özellikle market gıda sektöründe ciddi bir artış olduğu ifade edildi. Farklı çekicilikler, yaratıcı strateji ve taktikler kullanıldı. Sosyal mesafe üzerine çalışmalar yürütüldü. Onun dışında hatırlarsanız kapanma dönemleri ilk başlarında işte marketlerde, kasaplarda, oralarda, buralarda çok fazla yığılmalar ve bir stoklama durumu Türkiye'de de yaşanmıştı. Dünyada da bu konuya dikkat çekilmiş. Onun dışında e-ticaret sektöründe ciddi yatırımlar olduğunu ve bu alanda önemli reklamların, pazarlama faaliyetlerinin de çoğaldığına şahidiz.
Tabii ki bu dönemde evde fazlaca kalmış durumdayız ve bununla ilgili de alışverişimizi de buradan yürütmekteyiz. Turizm, seyahat sektörleri de bu alandan etkilendiler. Ve Mayıs 2020 itibariyle hala da pandemi sürecinin devam ettiğini görmekteyiz. Şu dönem için ne diyebiliriz? Aşı üzerine kampanyalar, aşı üzerine reklam faaliyetleri yürütülmekte. Tabii bunları da bu çalışma geliştirecek şekilde de ifade edilebilir. Diyeceklerim bu kadar. 3 aşağı 5 yukarı hemfikiriz bu konuda. Bu kadar.
Peki, teşekkür ediyoruz sunumun için. Evet, Covid-19 salgın dönemi hepimizi hiç ummadığımız ve beklemediğimiz şekilde etkiledi. Senin de ele aldığın şekilde pazarlama ve reklamcılık sektörleri de bir şekilde kendilerini buraya adapte ettiler.